Arkadaşlar bugün sizinle birlikte bir yengeç restoranından teklif alacağız. Bu teklifle birlikte göstereyim şu teklifi. Bu teklifle hem bir rozet, hem D P katlayıcı, hem de beş star hediyesi alabiliyorum. Alıyorum arkadaşlar. Sizden abone istemeyeceğim. Ama eğer bu videoyu yani şöyle bir beş like ya da üstü atabilirseniz çok sevinirim. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Arkadaşlar kırk sekiz saniye.
Rare.
Aha, Ender.
Super rare.
Süper Ender. Kaldı üç.
Epic.
Destansı kaldı iki.
Super rare.
Kaldı bir.
Rare.
Sanırım geldi. Bugün de bir teklif aldık. Hadi bakalım donatmaya başlayacağız. Kaç paramız var o kadar. Her neyse. Hızlı, hızlıca rastgele bir karakter seçelim. Mesela Berry.
War is my canvas. Time to doodle.
Bakayım tek yıldızlar mı? Şimdi mesajlara giriyoruz.
Sweet and sour candy is my
Yenge seçeceğiz şimdi. Arkadaşlar iki dakika olmuş. Ve sonraki videonun konusunu siz belirleyeceksiniz. Yani ben konuyu biliyorum. Sünger Bob güçlendirmelerinden vardı ya. Hatta sizin için ben göstereyim. Ah, yanlış yere giriyorum. Şu deste şöyle hangisi olsun? Ham, yengeç burger mi, spatula mı, kelp soda mı, baloncuk mu, köfte topu mu, klarnet mi yoksa ananas mı? Yorumla, yorumlara bakacağım. En fazla like almış ya da en fazla olan yorumu, yorumu seçeceğim. Ve onunla da sonrakindeki üçlü hesaplaşma, deniz anası avı ve bu etkinliklerden birisi.
Ve zamanımız varmış. Birazcık bir tur aşamalı oynayalım. Uzun zamandır aşamalı oynuyorum. Oynamıyorum. Ateşten aldık. Tamam. Şimdi ne seçsek ne seçsek. Aha. İşte. Takım iyi.
Can't believe I have to do this.
Arada bir bakıyorum.
Wow, you are so awesome.
En büyük bu. Bilemiyorum. Bazen kendi kendime bazı sözler unutuyorum.
Wow, hardcore.
Tamamdır, lütfen yaparsın. Süper şeyler. Yakında biraz yakında her yeri kaplayabilirim artık.
So lame. This is so lame.
Arkadaşlar yeri kaplamış bile.
Boring.
Bakalım. Oo, yakında oralar. Arkadaşlar orası gözükmüyor bile artık. İçeride resmen her şeyi. Arkadaşlar ele geçiriyor. Arkadaşlar bu, bu maçı kaybetsek de hala moralimi bozmuyor.
Boring.
İşte ve herkese bay bay. Unutmayın, yorumlarda tartışacağız. Spatula mı? Spatula mı? Hamburger mi? Kelp suyu mu? Klarnet mi? Ananas mı? Yan toplarını da unutma. Hadi bakalım. Bye.